O size ölüyü, kanı, domuz etini Allah'tan başkası için kesileni haram kılmıştır buyurmuştur. Ama israfa da haram diyoruz. Bunu yapmamamız ne derece doğrudur? Hocamızdan ve diğer kardeşlerimizden Allah razı olsun demiş.
Amin. Allah razı olsun. Allah'a israf, Allah israf haramdır dedi. Yiyin, için ama israf etmeyin dedi. İsraf, herhangi bir şeyi, o her ne olursa olsun, boş yere kullanmak demektir. En büyük israf, hayatın israfidir, ömrün israfidir, vaktin, zamanın israfidir. Kulun Allah'ın huzurunda geçirmediği, Allah ile olmadığı, Allah'ın hesabını yaparak, evet, her ne yaparsa yapsın, Allah'ı unuttuğu her an israftır. Hayatını israftır. En büyük israf budur. İsraf etmeyen hiç kimse yoktur bu durumda. O zaman neyi anlamak gerekir? Nasıl anlamak gerekir israfı? En büyük israf olarak hayatı israf. Dolayısıyla en büyük de zulüm olmuş olur. Sonra gerisini anlamak gerekir. Yoksa böyle küçük basit şeyleri israf olarak <coughs> görüp en büyük israfı görmemek en büyük yanlıştır, en büyük israftır aynı zamanda. Onun için kendimize baktığımızda her birimiz görürüz ki israf ediyoruz. Her israf karşısında bir şeyi kaybediyoruz. Allah israf edenleri sevmez dedi. Allah'ın sevgisini kaybediyoruz. Hangi ölçüde o israfı yaptığımızda Allah'ın sevgisini kaybediyorsak en büyük israf o israftır. Yoksa biri basit bir şekilde basit bir şeyi israf etmiştir. Öteki hayatını israf etmiştir. O basit şeyi sanki hayatını israf etmiş olarak görmek de doğru değildir. Her şey yerli yerinde olmalıdır. Doğru hüküm verebilmek için bunu anlamak gerekiyor. İsraf etmeyen, hayatını israf etmeyen hiç kimse yoktur. Onun için mutlaka bu israftan dolayı pişman olacağız. Allah'ın sevgisini kaybediyoruz çünkü. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kıyamet günü herkes pişmandır. Yapmayanlar yapmadığı için, yapanlar da daha fazla yapabilirdim diye. Neyi? Rabbimi zikredebilirdim.
Rabbimin huzurunda durabilirdim. Onun için bir şeyler yapabilirdim. Böyle bir imkanım vardı, yapmadım. Ya da yaptı, eksik yapmış, az yapmış. O da daha fazla yapabilirdim diye pişmandır. Evet, önce israfı böyle anlamak gerekir. İşi temelde halletmek lazım. Özünden anlamak lazım. Neyin bize kaybettirdiğini, neyin bize kazandırdığını anlamamız lazım. Yoksa böyle evet, basit şeylere takılırız. Sonra bir de bakarız ki en büyüğünü unutmuş, ihmal etmişiz. Evet.